Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sınıf fizik birinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Maarif modele göre hazırlandı. Malum geçen sene müfredat güncellenmişti. Biz de güncellenen bu müfredata göre sorularımızı hazırladık. Öncesinde haliniz hatırınız iyidir inşallah. Bir soralım bakalım. Keyifler nasıl? Yazılı sınavlarınız başladı. E, tabii ki L G S öğrencisiydiniz bir sene öncesine kadar. Hatta bundan üç dört ay öncesine kadar. Şimdi artık başka bir yoğunluğun içerisine girdiniz. Artık lise hayatındasınız ve lisedeki derslerde biraz ağırlaşmaya başladı. Bununla alakalı düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız bizler de sizlere naçizane düşüncelerimizi ve fikirlerimizi aktarabiliriz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzla hemen başlayalım. İlk sorumuz fizik biliminin alt dallarından üçünü yazarak çalışma alanlarıyla ilgili kısaca bilgi vermemizi istiyor arkadaşlar. Hemen bizler de yazmaya çalışalım. Mesela fizik e, gerçekten çok çeşitli dallarla ilgilenebiliyor. Bunlardan bir tanesi optik arkadaşlar. Hemen yazayım. Sonra termodinamik var mesela. Bunu yazabiliriz. Bunun yanında mekanik var. Nükleer fizik var. Sonrasında e, mesela katı hal fiziği var. Bunları çeşitlendirebiliriz. Bizlerden üç tane istediği için ben bunlarla alakalı sizlere kısa kısa e, yani örnekler de vermeye çalışayım. Mesela optik neyle ilgileniyor arkadaşlar? Size bazı anahtar sözcükler vereyim. Anahtar sözcüklerden zaten aklınıza gelecektir. Mesela gözlük dediğimizde, evet, gözlük. Ardından mesela ben merceklerle ilgili çalışmak istiyorum mesela. Bunlarla ilgilenmek istiyorum. Ya da ışık desem. Bunlarla ilgilenen arkadaşlar bilim dalı olmuş oluyor ya da alt bilim dalı ya da alt dal olarak düşünebiliriz. Çünkü ışığın davranışını inceliyor arkadaşlar. Evet, ışığın davranışı diyelim. Evet, ışığın davranışı. Kısaca bunu yazarsanız sınavda öğretmeniniz tam puan verecektir. Termodinamik deyince arkadaşlar, termo kelime kökeni olarak İngilizceden ya da Latinceden geldiğini düşünürsek ısıyla ve sıcaklıkla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Isı ve sıcaklık konuları. Tabii ki burada aklımıza neler gelebilir? Mesela evimize yalıtım yaptırıyoruz. Yalıtım burada termodinamikle alakalı olabilir. Çünkü enerji kaybını falan azaltmak için yalıtım malzemeleri kullanabiliyoruz. Mekanik deyince de arkadaşlar aklımıza genellikle makine parçaları. Ee, bu mesela makinenin parçaları diyelim. Makine parçaları. Bunun davranışını inceliyor.
Daha çok makine mühendisleri, inşaat mühendisleri falan kullanmış oluyor. Ee, yani onunla alakalı hesaplamalar, mesela dinamik var burada. Ee, dinamikle alakalı bunu zaten ilerleyen yıllarda öğreneceksiniz. Ee, burada bazı hesaplamalar, kuvvetle alakalı falan hesaplamalar yapmış oluyorsunuz. Ee, cevabımızı bu şekilde verdik ve on beş puanı aldık arkadaşlar. ikiye bakıyoruz hemen. Türkiye ve dünyadaki bilimsel araştırma merkezlerine üç örnek vermemizi istiyor. Tabii ki Türkiye'deki en önemli örnek hepimizin bildiği üzere TÜBİTAK'tır arkadaşlar. Bunu yazıyoruz. Ardından dünyadakine örnek verecek olursak mesela NASA aklımıza geliyor değil mi? Uzayla alakalı uzay araştırmaları yapan bir firma. Bir de mesela CERN'de arkadaşlar bir bilim araştırma merkezi var. Orada mesela atom altı parçacıklarla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Hatta böyle protonları falan çarpıştırıyorlar ki evrenin ilk başlangıç kısmında nasıl bir yapıya sahipti onun davranışını incelemek için CERN'deki atom altı parçacıkların incelendiği kısım var. Ya da bilim araştırma merkezi var diyebiliriz. Atom altı parçacıklar. Evet, bunu yazdık. Ee, başka mesela neleri dahil edebiliriz buraya? Ekstra, ben onu not edeyim size. Sonra mesela e, ülkemizden M T A var arkadaşlar. Makine e, yok maden tetkik arama olmuş oluyor. M K E var. M K E de makine kimya endüstrisi arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Dünyadan mesela E S A var. Avrupa Uzay Ajansı. Bunu da NASA gibi, mesela NASA Amerika'daki ama e, bir nevi uluslararası çalışmalar da yapıyor. E S A da aynı şekilde Avrupa Uzay Ajansı, bizim E S A'da da yani bilim insanlarımız var diye biliyorum. Tabii ki NASA'da da bilim insanlarımız görev yapıyor. E, cevabımızı verdik. E, bunları çeşitlendirebilirsiniz. Zaten kitabınızda da bununla alakalı çok çok e, örnek var. Hepsini detaylı bir şekilde anlatmışlardı. Sınavda gelebilir. Aman ha dikkat arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda aşağıda ürün özellikleri verilen fiziksel niceliklerin sembol ve birimini yanlarındaki boşluklara yazmamızı istiyor. Evet arkadaşlar, baktığımızda şimdi ürün özelliği çalışma sıcaklık aralığı demiş. Sıcaklık istiyor aslında değil mi bizden? Evet, sıcaklık arkadaşlar bizim temel büyüklüklerimizden bir tanesiydi ve sıcaklığın sembolü T harfiyle gösteriliyor. Temperature'dan geliyor İngilizce. Hemen onu da not edeyim şöyle. Genellikle buradaki ilk harfler arkadaşlar İngilizceleri. Evet, temperature'dan aklınıza getirebilirsiniz. Birimi nedir? Sıcaklık birimi biz tamam e, Celsius kullanıyoruz. Tabii ki derece Celsius şeklinde. Mesela bunu söyleyebiliriz ama e, S I birim sisteminde arkadaşlar bunu bizim baz almamız gerekiyor. Celsius'u kullanmayacağız. Ne kullanacağız? Kelvin kullanacağız arkadaşlar. Bu da Kelvin'in K'si olmuş oluyor.
Uzunluğa baktığımızda uzunluk arkadaşlar length, sembol olarak L harfini kullanabilirsiniz. E, İngilizce length'ten geliyor. Aslında biraz İngilizce bilsek var ya, bence var ya, yani bu fizikle alakalı, kimya ile alakalı semboller, formüller falan birçoğunu halletmiş olursunuz diye tahmin ediyorum. Birim olarak da arkadaşlar metre alıyoruz. Uzunluk birimi. Bir e, diğeri de arkadaşlar pil gücü. Bu da güç olmuş oluyor. Buraya hemen notumu alayım. Güç. Zaten pil gücü demiş. Gücün sembolü arkadaşlar P harfiyle gösteriliyor ve power'dan gelmiş oluyor. Power'dan geliyor. Ee, birim olarak da watt kullanıyoruz. Güç birimi olarak. Evet, şuraya da notumu aldım hemen watt diye. Kütle e, sembol olarak M harfi kullanılıyor. Neden M hocam, K harfi değil? Bu da İngilizce mass'ten geliyor. Bakın mass kütle demek İngilizce. Mass, M harfi alınmış ve onu kütle olarak kullanıyoruz. Kütlenin birimi arkadaşlar S I birimde kilogram olarak alınıyor. Gram almıyoruz, kilogram alıyoruz. Buna dikkat. Şarj süresi. Süre deyince arkadaşlar aklımıza zaman gelecek. Tabii ki zamanın birimi de T harfi. Bunu artık biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Tabii ki time'dan geliyor. Time'ın T harfi alınmış ve e, buradaki S I birimdeki gösterimi de S harfiyle olacak. Second'dan geliyor arkadaşlar. İngilizce saniye anlamına gelen second'dan geliyor. Ve adaptör çalışma gerilimi de voltaj arkadaşlar. Gerilim ya da voltaj. Buraya kısaca voltaj diyebiliriz. Bunları öğrendiniz bu sene ve bunu da V harfiyle, büyük V harfiyle göstermiş oluyoruz. Voltage İngilizcesi oradan gelmiş oluyor. Gerilim anlamına geliyor arkadaşlar. Voltage. Oyun oynayanlarınız vardır. Böyle e, vurdulu kırdılı oyunlar oynayanlar vardır. Orada mutlaka bir yerlerde böyle elektrikle alakalı bir şey varsa voltage'ı görmüş olabilirler. Bunun da arkadaşlar birimi volt'tan geliyor. V harfiyle gösterilmiş oluyor. Hem sembolü hem de birimi aynı olan bir nicelik arkadaşlar bunlar. E, burada baktığımızda bazıları temel büyüklükler, bazıları türetilmiş büyüklükler. Onunla alakalı da sorumuz var. Onu da birlikte çözeceğiz ve e, böylelikle halletmiş olacağız inşallah. Buradan on sekiz puanımızı aldık ve devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzla aşağıda verilen fiziksel niceliklerin yanlarındaki boşluklara büyüklüklerine göre skaler mi, vektörel mi ya da temel mi türetilmiş mi şeklinde yazmamızı istiyor. İlk olarak başlayalım. Sürat arkadaşlar. Sürat vektörel değildir. Sadece böyle V harfiyle gösteriyoruz. Eğer üzerinde böyle ok işareti varsa o vektörel bir büyüklük olmuş oluyor. Ben sürati bu şekilde gösterirken dikkat edin, hızı şu şekilde gösteriyorum. Üzerinde ok işareti var. Çünkü hız arkadaşlar vektörel bir büyüklüktür.
Süratle hız arasında fark var. Yani aynı şeyler değildir. Bu sebeple süratimiz skaler bir büyüklük ve arkadaşlar sürat türetilmiş bir büyüklüktür. Temel bir büyüklük değildir. Çünkü ben onu formülle buluyorum. Nasıl buluyorum? Alınan yol bölü zaman yapıyorum değil mi arkadaşlar? Mesela burada kabaca bir formül yazayım. Sürat eşittir şöyle. Alınan yolu x ile gösteriyorum. Zamanı da t ile gösteriyorum. Bakın alınan yol bölü zaman şeklinde sürati bulmuş oldum. Ağırlığa baktığımdaysa ağırlık G harfiyle gösteriliyor ve yere doğru olduğu için, dünyanın merkezine doğru olduğu için ve dünya üzerinde nereye giderseniz gidin hep merkeze doğru olup e, yani bulunduğunuz mesela kutuplardaysanız yere doğru, aşağıya doğru, ekvatordaysanız aynı şekilde tam merkeze doğru, yönü sürekli aşağıya doğru belli bir yön gösterdiği için vektörel bir büyüklüktür dememiz gerekiyor. Vektöreldir ve ağırlık arkadaşlar türetilmiş bir büyüklüktür. Türetilmiş bir büyüklüktür. Onu nasıl gösteriyorum hocam? Onu da arkadaşlar G eşittir kütlenizle yer çekimi ivmesini çarparak buluyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunları gelecek senelerde daha detaylı öğreneceksiniz. Şimdiden size bunların ne ile alakalı olduğunu, işte sembollerini, skaler mi, vektörel mi, yönü var mı? Bunları öğretiyoruz ki gelecek senelerde zorluk çekmeyin. Onun için şimdiden buralara çok çok önem vermenizi yani rica ederim. İsterim ki yani böyle iyi öğrenciler olun, çok güzel sonuçlar alın. Enerjiye bakalım. Enerji E harfiyle gösteriliyordu ve skaler bir büyüklüktü arkadaşlar. Skaler ve aynı zamanda da türetilmiş bir büyüklük yine. Türetilmiş. Zamana bakıyoruz. Zamanı T harfiyle göstermiştik. Zaman da yine belli bir yönü olmadığı için skaler bir büyüklük ve bu sefer arkadaşlar zaman işte temel bir büyüklük olmuş oluyordu. Temel büyüklükleri hatırlıyor musunuz? Böyle bir kodlama yapmıştık. Okulda öğretmenleriniz mutlaka yapmıştır bunu. Böyle kısa muz diye bir kodlama yapmış olabilirler. Şuraya bir yere yazmaya çalışayım. Evet. Şöyle kısa muz şeklinde. Bunlar temel büyüklükler olmuş oluyor. Peki ne anlama geliyor? Mesela K harfiyle gösterdiğimiz kütleydi arkadaşlar. I ile gösterdiğimiz ışık şiddetiydi arkadaşlar. S sıcaklık oluyordu. A akım şiddeti oluyordu. M madde miktarı oluyordu. Kimya ile daha çok alakalı bu. Mol diye öğreneceksiniz onu. U uzunluk oluyordu. Z de zaman oluyordu arkadaşlar. Bu kodlamayı yaptıysanız temel büyüklükleri unutmazsınız diye düşünüyorum. Kuvvet F harfiyle gösteriliyor. Force'dan geliyor İngilizce ve vektörel bir büyüklüktür. Bunu yazıyorum. Vektörel ve kuvvet türetilmiş bir büyüklüktür arkadaşlar.
Zaten bunların arasında kuvvet yok. Çünkü ben kuvveti göstermek istiyorsam şuraya yazayım hemen. F eşittir kütle ile yer çekimi ivmesini çarparak buluyorum bunu. Yer çekimi ivmesi değil de e, normal ivmeyi de diyebiliriz. Eğer buraya yer çekimi ivmesi yazarsanız o zaman ağırlığınızı bulmuş oluyordunuz. Bakın şöyle gösterebilirim. Şunlar ivme. Şu G harfi yer çekimi ivmesi, A harfi de normal ivme. Yani o cisminizin ya da nesnenizin hareketinde meydana gelen, hızında meydana gelen değişimi ifade ediyor arkadaşlar. Yer değiştirmemiz ise bunu delta x olarak gösteriyoruz ve vektöreldir arkadaşlar. Vektörel bir büyüklüktür ve e, bu da türetilmiş bir büyüklük olarak düşünebiliriz. Çünkü bunu hesaplamamız gerekiyor. E, bunu da gösterirken mesela ne diyorlar? İşte A konumundaydım. Buradan B konumuna geldim. Bakın yaklaşık olarak şöyle gidiyorum ben. E, doğu ama güneydoğuya doğru, biraz aşağıya doğru gitmiş oluyorum. Yani belli bir yönüm var. Bu sebeple bunu şöyle delta x şeklinde gösteriyorlar. Buna da dikkat etmemiz lazım. Hem türetilmiş hem de vektörel bir büyüklüktür. Sıcaklık olarak baktığımızdaysa sıcaklıkta arkadaşlar skaler bir büyüklük olacak. Aman ha dikkat edelim. E, sıcak maddeden soğuk maddeye ısı geçişi o, e, oluyor falan, burada yön var gibi düşünmüyoruz arkadaşlar. Isı da sıcaklık da bunların ikisi de skaler büyüklüklerdir. Ve sıcaklık bizim temel büyüklüklerimizden bir tanesidir. Bakıyorum hemen hangileri temel büyüklüktü bize verilenlerden. Zaman ve sıcaklığı burada bakın dikkat edin. Temel büyüklük olarak aldık. E, vektörel olanlar ağırlık, kuvvet ve yer değiştirme. Diğerleri ise skaler. Evet, gördüğünüz gibi buradan yirmi bir puanımızı aldık ve devam ediyoruz beşinci sorumuzla. Evet, aşağıda bazı fiziksel niceliklerin birim sembolleriyle gösterimi yapılmış. Tamam, çok güzel. Bizler de şöyle sayfamı da düzelteyim. Bizler de bu fiziksel niceliklerin neler olduğunu yazabiliriz. Şimdi sem, e, burada birime bakacağım ve birimin neyle alakalı hangi fiziksel niceliği ifade ettiğini yazmaya çalışacağım. Kilograma bakıyorum. Kilogram arkadaşlar kütlenin birimiydi. M yani. E, bu da metreküpte hacmin birimiydi. M bölü V. Neyi hatırlatıyor size? Tabii ki yoğunluğu hatırlatıyor arkadaşlar. Yoğunluğu da D harfiyle gösteriyoruz ve D harfi İngilizce density'den geliyor. Density yoğunluk demek arkadaşlar. Evet, yoğunluk. Cevabımızı bu şekilde verdik. Şuraya da yoğunluk yazabiliriz tekrar. Hangi fiziksel niceliği ifade ediyordu? Yoğunluk fiziksel niceliğini ifade ediyor. Diğerine bakıyorum. Diğerinde ise kilogram vermiş yine bana. Bakın şuradan başlıyorum. Kilogram. M ile gösterdim. Metre uzunluk arkadaşlar. Bakın metre bölü saniye kare. Metre bölü saniye kare. Yani bir şeyi, yani yol bölü ne yapmışız? Zaman. Onu tekrardan zamana bölmüşüz. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. E, metre bölü Saniye deyince bu bize süratle alakalı bir nicelik ifade ediyor. Peki ben sürati tekrardan, yani burada V dersem buna da, sürati tekrardan zamana bölersem ne bulmuş olurum? Bakın burada saniye var. Metre bölü saniye. Bunu da bölersem arkadaşlar bana ivmeyi vermiş olur. Yani birim zamanda meydana gelen hızımda meydana gelen değişimi ifade ediyor. Bu da bana ivmeyi vereceği için e, bu da tabii ki Newton'un ikinci temel prensibi vardı. F eşittir M A'yı vermiş oluyor bana. Kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Yani neye eşit? Kuvvete eşit diyebiliriz. Bunları ezberlemenize gerek yok. Bakın buradakilerin ne anlama geldiğini, şu metre mesela ya da metre bölü saniye ne anlama geliyor? E, hızda e, ya da e, birim zamanda alınan yolu verdiği için bana sürati vermiş oluyor. E, peki süratin zamana göre değişimini, o da bana ivmeyi vermiş oluyor. Yerine koyduğumda şurası ivme, şurası da kütle ile alakalı olduğu için cevabımız kuvvet olarak çıkmış oluyor. Şimdi ben sadece mesela kuvveti böyle de gösterebilirim. Kısaca Newton'la da gösterebilirim. Bakın şu N ile gösterdiğimiz aslında kuvvetin de aynı zamanda birimidir arkadaşlar. O zaman ne yazacağım? Kuvvet çarpı e, burada metre demiş. Yani uzunluk vermiş bize. Yani uzunluğu da kuvvet çarpı x olarak alabilirim. Şurayı metre olarak vermiş bana. E, metre yani ben X yazarsanız, öğretmenleriniz bu şekilde yazıyor bazen. Sadece X yazarlarsa bu alınan yol anlamına geliyor ve yolun da birimi tabii ki mesafe anlamında olduğu için metre olacak. Bunu yazabiliyoruz. Cevabımızı burada verdiğimizde kuvvetle yolu çarparsak bize enerjiyi vermiş olacak arkadaşlar. Ya da yapılan işi vermiş olacak. Bu şekilde cevabımızı verdik. Şu yanlarına yazalım mesela. Burada kuvveti bulduk. Kuvvet fiziksel niceliğini. Burada da enerjiyi bulmuş olduk ya da işi bulmuş olduk. Yapılan işi hesaplamış oluyoruz bu birimlerle. Evet, geldik altıncı ve son sorumuza, artık buradan da yirmi bir puan alıp sorularımızı tamamlamış olacağız. K, L, M ve N kuvvetleri birim karelerden oluşturulmuş şekil üzerinde gösterilmiştir. Bakın K'yi bu şekilde, L'yi bu şekilde dört birim uzunluğunda, M'yi de üçe üç birim uzunluğunda, K'nin de bakın bire üç olduğunu, bakın yatayda bir birim, düşeyde üç birim olduğunu e, burada görebiliyoruz. N de düşeyde dört birim arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz hemen. K artı L işlemini paralel kenar yöntemiyle yapmamızı istiyor bizden. Tamam, bizler de yapalım. Şöyle farklı bir kalem alayım. K artı L. Ee, burada paralel kenar yöntemi dediği için mesela ne yapacağım? Ben bu K'nin aynısını buraya alabilirim bakın. Şu K'yi bire üç birim olacak şekilde şöyle şuraya alabilirim. Sonra aynısını bakın şunun aynısını L'nin ucuna ekleyecek şekilde şöyle yaparsam, evet şöyle bire üç birim olacak şekilde yaparsam, sonra L'yi de getirip bakın şuradaki L'yi de buraya eklersem, Evet. Ne yapacağım? Başlangıç noktasıyla bitiş noktalarını birleştireceğim artık. Onu da siyahla göstereyim. O zaman K artı L'nin şöyle vektörel gösterimi bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Yani üç birim düşeyde beş birim yatayda olacak şekilde böyle bir gösterimi var. Bu K artı L olmuş oluyor. K artı L. Hemen buna bakıyorum. B şıkkına. L artı M eksi N'yi istiyor. Eksi N demek arkadaşlar büyüklüğü aynı kalacak şekilde yönü değişecek demek. Ben burada yönünü değiştireceğim sadece. İlk olarak L artı M'yi yapalım. L buradaydı. L ile M'yi toplarsam, onu da şöyle morla göstereyim yine. Ee, şu M'nin bu olduğunu düşünüyorum ya. Şuradaki L'yi aynen alıyorum bakın. dört birim uzunluğunda şöyle yatayda alacağım. bir, iki, üç, dört birim bu L'yi aldım buraya. E, M'yi de zaten aynı şekilde paralel kenar yöntemiyle de yapabilirim ama ucuca ekleme yöntemi demiş bana. Aslında ucuca ekleyeceksem o zaman şu yöntemi kullanmam lazım. Bunu çizmeyeceğim. Bu yaptığım paralel kenardı. M'nin ucuna L'yi ekleyebilirim o zaman ben. Şuraya getirip şunu ekleyebilirim. Evet, şöyle bir, iki, üç, dört birim yaparsam e, bu şekilde olabiliyor. Evet, L'ye M'yi ekledim ucuna. Ve bu tarafa doğru oldu. Mesela bunu ekleseydim şöyle. Evet, bu tarafa doğru gelecek. Aynı şey olacak. Fark eden bir şey yok. Onu da başlangıç ve bitiş noktalarını birleştirirsek arkadaşlar cevabımızı bulmuş olacağız. Şöyle bir şey çıkmış oluyor sanırım. Evet. Ee, bunu sizin de kağıt üzerinde böyle çizerek falan yapmanız gerekiyor. Ben şu anda sadece size yöntemlerini anlatıyorum. Ee, L'nin ucuna M'yi eklesek de olur muydu? Hemen ona bir bakalım. Mesela onu da şurada bir yerde yapayım. Bakın şöyle L olsun. Şurada da M var. L'nin ucuna M'yi eklersem şöyle bir şey olmuş oluyor. E peki bunları ben başlangıç ve bitişi birleştirirsem bakın aynen burada çizdiğim gibi bir vektör elde etmiş oluyorum. Daha bitti mi? Bitmedi. Bunu elde ettim ama bir de N'yi çıkartmamı istiyor benden. N'yi de yönünü değiştirerek aşağıya doğru alacağım. Yani şu bulduğumdan e, bunu da aşağıya doğru almış olacağım. Ucuca ekleme yöntemini alırsam burada bakalım ne buluyorum. E, bu bulduğumun ucuna da N'yi eklersem tabii eksi N'yi eklemiş olacağım. Şöyle. O zaman bulduğum vektör şöyle bir şey olmuş oluyor. Bunun başlangıcıyla bunun bitişini e, birleştirmiş oluyorum. Ama şu an kağıdımda yer olmadığı için bunu çizmem mümkün görünmüyor arkadaşlar. E, maalesef bunu yani ayarlamamışız. Kağıdımızda yer yok. Cevabımız bu şekilde olmuş oluyor. Yani şuradaki gösterim bizim için L artı M eksi N'nin vektörel gösterimi oluyor.
C'ye de bakıyoruz hemen. C kolay. Çünkü burada e, yeterli alanımız var. N'nin üzerine diyor ki e, eksi n bölü ikiyi ekle diyor. Ya da n'yi bakın burada alacağız. Yönünü değiştireceğiz ve toplayacağız. Peki eksi n bölü iki ne demek? Onun yönü değişmiş haliyle yazmış olacağız. Yani şöyle yapabiliriz. Şu eksi n bölü iki vektörüm benim. Bu ikisini topladığımı düşünüyorum. Bu ikisinin toplamı da bakın doğrultuları aynı olduğu için dört birimden iki birimi çıkartacağım ve yukarı yönde iki birimlik bir vektörüm kalmış olacak benim. Yani şöyle diyebiliriz. Yukarı yönde iki birim diyoruz. Hem şekil üzerinde gösterdik hem de yazmış olduk ve böylelikle sorularımızın çözümlerini tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sonraki yazılı videolarımızda, konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.